Çok teşekkür ederim. Güzel bir buluşma. Elbette turizm deyince insanın neşesi artıyor, enerjisi yükseliyor. Çünkü gerçekten neşesi ve enerjisi yüksek bir sektörden bahsediyoruz. İnsanın yüzü gülümsüyor, kültürler arası geçiş, insanları buluşturma, insanları kaynaştırma kavramının en yüksek seviyede hissedildiği bir alan. Bu duyguyla birlikte İstanbul'da bu kıymetli organizasyona, İstanbul Turizm Fuarı'na ev sahipliği yapmanın da keyfini yaşıyoruz elbette. Bu manada hem güzel şehrimiz adına hem İstanbul ve Türkiye turizmi adına güzel bir gelecek de diliyorum İstanbul Turizm Fuarı'na. Emeği geçen hem Mete Bey'e hem Volkan Bey'e, onun nezdinde tüm çalışma arkadaşlarını da tebrik ederek kıymetli misafirleri selamlamak istiyorum. Değerli Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız hem Adana hem Muğla burada. Onların nezdinde il, ilçe, belde belediye başkanlarımız bizlerle birlikte. Elbette turizm sektörünün çok büyük gayret gösteren, güçlü mücadele içerisinde olan kurum ve kuruluşlarının başkanları, yöneticileri, paydaşları, onların temsilcileri, her birinizi ayrı ayrı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Turizm Fuarı'nın, İstanbul Turizm Fuarı'nın ikincisine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Elbette İstanbul turizm denince çok güçlü bir yerde duruyor. Bir destinasyon olarak dünya başkenti bir şehir, kültür başkenti, turizm, ticaret, insani açıdan aklınıza gelen her unsurda başkentlik kavramını yerleştirebileceğiniz bir pozisyonda İstanbul. Bu muazzam şehir binlerce yıldır kültürleri bir arada yaşamış ve yaşatmış. Aynı zamanda dinlerin ve medeniyetlerin beşiği olmuş bir şehir İstanbul. Bugün İstanbul tabii ki yalnızca tarihi ve kültürel varlıklarıyla değil, aynı zamanda modern yüzüyle de turizmin en önemli merkezi olma pozisyonunda. Yaptığımız çalışmalar şehrimizi daha erişilebilir, daha güçlü hale getirmek, altyapısından üst yapısına birçok fonksiyonlarıyla, birçok etkinlikleriyle birlikte dünyanın her yerinde en üst seviyede söz edilebilir bir mevziye ulaşması adına yoğun gayret içerisindeyiz. İstanbul'u ziyaret eden turist sayısının da hızla yükseliyor olması son dönemde ki çeşitli verileri değerli dostlarımız, değerli yöneticilerimiz paylaştılar. Bizi elbette çok fazlasıyla mutlu ediyor. İstanbul En çok şehir ziyaret edilen şehirlerin başında olması ve hatta bu konuyu daha da yukarıya taşıyarak taçlandıracağına emin olduğumuz ve bu yönüyle hala fırsatların en üst seviyede durduğunu görmek elbette bizi mutlu ediyor. Bu tabii İstanbul'un başarısı, aynı zamanda temelinde insanı, doğayı, tarihi ve kültürü bütüncül olarak ele almanın da bir başarısı olarak görüyorum ki göreve geldiğimiz günden itibaren kesinlikle bu kavramları çok özenle yönettiğimizi ve toplumla paylaştığımızı bütün hemşehrilerimiz ve paydaşlarımız biliyorlar. Elbette marka değerini arttırma İstanbul'un çok önemli. Dünyanın en fazla bilinen şehir kavramında belki ön sırada birçok devletin, birçok ülkenin de önünde duran bir pozisyonda. Şehrimizin bu yönüyle bize nedenli güçlü bir miras olarak bırakıldığını, onu güçlendirmenin, geliştirmenin yanı sıra korumanın da ne kadar önemli olduğunu bilen yöneticileriz. Elbette gelişme önemli, güncel gereksinimler önemli ama bu şehrin muhafızlığını yapmak bir o kadar önemli. Bu anlayışla İstanbul'un turizm marka değerini her yıl daha da yukarıya arttıracağımızdan eminim. Sadece sayıya değil, tabii nitelik ve katma değere de odaklanan bir turizm stratejisinin sektörün bütün temsilcilerinde bahsediliyor olması kıymetli. Ki İstanbul bu anlamda barındırdığı fırsatlarla az önce ifade ettiğim gibi çok güçlü. Kültürden sanata, gastronomiden inanç turizmine, spordan eğlenceye, sağlıktan modaya kadar aklınıza gelebilecek her alanda olağanüstü fırsatları İstanbul'da yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla turizmde İstanbul sadece bir stratejiyle ya da birkaç stratejiyle yorumlanacak bir şehir değil. Bu yönüyle İstanbul'u ele aldığımızı ve İstanbul'un korunmasını, İstanbul'un geliştirilmesini, İstanbul'un marka değerinin yükseltilmesini hedeflediğimizi güçlü bir şekilde tekrarlamak isterim. Kaldı ki spordan da bahsedildi. Evet, İstanbul'da hem Avrupa oyunlarını 2027'de ev sahipliği yapacak olmamızın ama aynı zamanda çok güçlü bir kavramla 3-3,5 yıldır yönettiğimiz ve bunu başarıya kavuşturma konusunda da kararlı olduğumuz 2036'da bütün dünyanın gözü İstanbul'da olacak şekilde olimpiyatlara ev sahipliği yapma konusunda da güçlü bir yolculuk yürüdüğümüzü tekrar bütün paydaşlarımızla paylaşmayı görebiliyorum. İstanbul birçok konuda dünya tarafından takip ediliyor, elbette takdir ediliyor, elbette ödüller kazanıyor ama özellikle dijital adımların İstanbul'da yine güçlü bir şekilde atıldığını da görmekteyim.
Değerli katılımcılar, tabii İstanbul'da yapılan tarihin iyileştirilmesi, çevrenin iyileştirilmesi, özellikle doğaya verilen önem, İstanbul'un tarihi alanlarının iyileştirme konusunda İBB Miras gibi bir markanın yaratılmış olması, emeği geçen tüm bütüncül bu yolculuktaki arkadaşlarıma özenli bir teşekkürü yapmam gerekiyor. Kültürde, sanatta atılan ciddi adımlar ve uluslararası düzeyde ivmelenen markalaşma pozisyonları ve her açılan sergi ya da yapılan etkinliklerin tıka basa dolu olması da güçlü bir veri. Yanı sıra özellikle son dönemde ki ben senede belki 100-150 defa randevularımı otellerde veririm ve oralardaki toplantı odalarını kullanırım. Hem motivasyonum artsın hem oradaki insanlarla güncel süreci paylaşabileyim diye. Sadece oteller değil, benim randevu verdiğim yerlerin arasında lokantalar, restoranlar, kafeler de var. Aslında İstanbul'un etkin bir gezeni olmak ve bir makama sıkıştırılan bir görevi yapmama kararlılığım içerisinde ben de iyi bir turizm gözlemcisiyim. Son dönemde %100 doluyuz cümlesini bütün otellerden duyar olmak beni elbette çok fazla mutlu ediyor. Bu umuyorum daha da yukarıya bilinçli bir şekilde taşınır. Doğru bir fiyat politikasıyla, doğru bir misafir ağırlama stratejisiyle gelen her turizmi 360 derece bu kentten faydalanabilir hale getirmesini sağlama adımlarıyla daha da yukarıya taşınır. Tabii turizm denince elbette Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı kimliğimle Türkiye genelinde de yorumlamayı önemsiyorum. Mesele az önce çok güçlü bir şekilde temsilciler tarafından izah edildi. Turizmin tabii ki ağırlığı olan şehirler olacaktır ki İstanbul başta olmak üzere, ama bütün Türkiye'ye yaygınlaştırılması, yaygınlaştırılırken bir kalitenin, aynı zamanda bir metodun, sistemin işletilmesi değerli. Ben de bu anlamda açıkçası bu tür ortamların eğer güçlü bir şekilde oluşmasını istiyorsak merkezi kavramlarla değil, yerelde ve fonksiyonel anlamda sektörlerin güçlendirilmesiyle mümkün olduğunu ve olacağını demokrasiye en güçlü şekilde inanan bir kimlik olarak buradan özellikle tekrarlamak isterim. Kaldı ki merkezi kavramlarla güçlendiğini düşündüğünüz bir sistemin kalıcı olmayacağını, eğer siz damarlarını güçlendiremez, damarlarını akıtır, Akılcı bir şekilde çalışır hale getiremezseniz bu iş yürümez. Gerçekten tıkanır, bir bakmışsınız ki açıkçası tepe taklak düşebiliriz. Bu bağlamda sivil toplum kuruluşları çok güçlüyse, belediyeler çok güçlüyse, efendime söyleyeyim sektörün temsilcileri çok güçlüyse o zaman bakanlık da güçlü olur, devlet de güçlü olur, o sektör de geniş anlamda çok güçlü olur. Bu anlamda ortak akıl stratejisinin her alanda olduğu gibi turizmde de mutlak güçlü bir şekilde tartışılıp ve ivmelendirilmesi lazım. Yani kentlerin her birisine sorsak şu anda hiçbir belediye başkanının turizm sektöründeki bu büyük gelişmeden, bu büyük sıçramadan şu anda bir fayda görmediğini, hiçbir lira dahi bir şekilde gelir elde edemediğini ya da sektörün bir kısım temsilcilerinin ya da sivil toplum kuruluşlarının bu ivmelenmeden faydalanamadığını görmek bugünkü güçlü pozisyonumuzun aldatıcı tarafı olur ve yarın hepimizi tökezletebilir. Bu bağlamda yapılması gereken çok güçlü reformlar var. Elbette ilgi alanımın geniş olarak bulunduğu yerel yönetim reformu başta olmak üzere sivil toplum kuruluşlarının buluşması, birlikte çalışması, tanıtım ajansları ile ilgili 5,5 yılda sadece 2 toplantıya katılabilmiş birisi olarak İstanbul'da davet edilen toplantılardan sadece 2 toplantıya katılabilmiş olarak söyleyeceğim. Konuların her birisinin toparlanıp Ankara'ya yönlendirilmesinin doğru olmadığını, İstanbul'un örneğin kendi içinde güçlü bir stratejiyle, modellemeyle dünyaya anlatılması gerektiğini, Muğla'nın aynı şeyi yapması, Adana'nın aynı şeyi yapması, Trabzon'un, Kars'ın aynı şeyi yapabilmesini sağlama ve orada yerelde kabiliyetin arttırılması kalıcı bir turizm karakterini, kalıcı bir sektör gücü karakterini bütün Türkiye'ye yaygınlaşacak bir biçimde kazandırır. Bu kadar net. Onun dışında inanın hiçbir konu gerçek anlamda başarıya kavuşmaz. Bir takım istatistiklerle bugün övünebiliriz ama kalıcı olmaz. Bu bağlamda yapılan hiçbir iyi şeyi asla kenara itmeden alkışlıyorum. Doğru bulduğum şeyler var, yapılan çok güzel işler var ama bu tarafı ıskalanamaz. Iskalandığı şekli nedir? Açıkçası söylüyorum. Bunları her yerde en güçlü şekilde ifade ediyorum. Bir takım kaygılar, bir takım kişisel ortaya konan ihtiraslar ya da tavırlar, bugünkü siyasi atmosfer, bütün bunlar aslında meseleyi tıkayan unsurlar. Bunları burada konuşmak zorundayız. Yani turizmin bu gerçek yüzünü konuşmazsak olmaz. Türkiye'deki siyasi iklim, bütün bunları düzeltirsek, yani gerçek anlamda kol kola verirsek, omuz omuza verirsek, meselenin gerçek sahibi olan sektör temsilcilerine bu işi teslim etmiş oluruz.
Devletin gücü, devleti yöneten birkaç kişiden gelmez. Devletin gücü o ülkenin 86 milyon insanından gelir. Başka türlü güçlü bir devlet yaratılamaz. İşin özü bu kadar basittir. Bu manada sana çok güveniyorum Ekrem Başkan. Ben diyorum bana güvenmeyin, kendinize güvenin. Her insan kendine güvenmeli. Her birey kendine güvenmeli. Ancak öyle toplum güçlü olabilir, millet güçlü olabilir, devlet güçlü olabilir. İyi yetişmiş ortamlar tam da o yönüyle ya bu kadar mesela turizm bu anlamda inanılmaz fırsatlarla dolu. Nice deneyimler tam karşımızda. Baktığınızda en güçlü olduğumuz sahalardan birisi, çok iyi eğitim almış insanlar, iyi bir sermaye yönetimi var. Tek şey var, bir araya gelememek. Geleceğiz kardeşim, gelmek zorundayız. Bu memleket hepimizin, bu memleket hepimizin. Yani Ankara bizim başkentimiz ama Ankara moderasyon yapacak. Her şeyi ben bilirim, ben yaparım demeyecek. Milletin aklına güvenecek, sivil toplumun aklına güvenecek. Bunun adı nedir biliyor musunuz? Bunun adı cumhuriyettir, demokrasidir. Başka bir ismi yok. Değerli dostlarım, bu manada Türkiye'deki turizmin gelişmesi çok paydaş, birbirine çok eklentili. Yani turizm, yerel yönetim, yerel yönetim reformu, turizmde yapılması gereken atılımlar veya tanıtım ve bir sürü konu aslında birbiriyle çok eklentili ve bunların her birisini tek tek ele alan ve bu konuda dayanışma içerisinde, arayış içinde olan reformlar hazırlayan bir ekibiz. Ama İstanbul olarak, ama Türkiye Belediyeler Birliği olarak, ama siyasi olarak bu yaptığımız bütün hazırlıkların içerisinde bütün kategorileriyle bütün kurum ve kuruluşlarımız var. Yani asla merkeziyetçi bir anlayışla bunu hazırlamıyoruz. Değerli dostlarım, tabii İstanbul'da turizmi konuşurken ve Türkiye'de ihmal etmeyeceğimiz bir mesele de özellikle son dönemde hepimizin canını sıkan ve bir şekilde konunun mutlak üstünün örtülmemesi gerektiğini, tedbir almamızın gerektiğini, tabii ki tereddüt olsun, tedbir olsun ama korkmamamız gerektiğini de hatırlatarak güvenlik boyutundan da bahsetmek istiyorum. Turizm her şeyden önce biliyoruz ki huzur ve güvenliği talep eder. Huzur ve güvenliğin olduğu ortam bizleri mutlu eder ve insanlarımızı, yani misafirlerimizi de iyi ağırlamamıza vesile olur. O bakımdan özellikle çocuk ve kadına yönelik son dönemde gündeme oturan şiddetin önlenmesi, şehirlerin daha güvenli hale gelmesi de bu açıdan önemli bir meseledir. Güvenli şehirler, hukuk ve demokrasinin hakim olduğu yaşam Elbette hepimiz için çok önemli bir noktada. Hep birlikte bunu aşabileceğimizi de biliyorum. Niye? Az önce bahsettiğim biçimiyle devletin kurumlarıyla bir araya geldiğimizde aşamayacağımız hiçbir konu yok. Üzerime düşen vazife noktasında kararlı bir yönetim olduğumuzu belirteyim. Elbette <clears throat> bu vazifeleri yerine getirirken her kurum üzerine düşen vazife noktasında hassas davranacağına olan inancımla bir araya gelmekle, hatta hızlı bir biçimde ki hem şehrimizde hem diğer şehirlerde bütün yöneticilere bunu tavsiye ediyorum. Hızlıca büyük şehirlerde bütüncül alınacak tedbirlerin daha koordineli, daha hızlı, daha pratik, ıskalanmış bir işbirliği varsa onun da yerine getirdiği bir biçimde ele alındığı toplantıların yapılması ve bu toplantıların mutlaka her şehirdeki başta yaşayan kadınları, çocukları, yani çocuklarımızı, gençlerimizi koruyan bir, daha güçlü bir çevreyi var eden pozisyona gelmesini sağlayan bir altyapıyı oluşturma konusunda işbirliği toplantıların yapılmasını öneriyorum. Bu konuda şehrimizdeki önerimizi de elbette ki şehrimizin yöneticileriyle paylaşacağım ama bütün ülkeye yaygınlaşmasını değerli buluyorum. Bir seferberlik gibi bunu bir anda bu iklimi dağıtacağımızı ve güveni, huzuru tesis edeceğimize inanıyorum. Yoksa ben yani bir psikopatın gencecik insanları katleden, yaşamdan koparan o kötü görüntüleri politikalarla, ülkedeki politik ortamla ilişkilendirecek kadar basit bakmam meseleye. Meseleye hepimizin pozisyonu, hepimizin sorumlu olarak bakarım. Elbette sevgiyi büyütmemiz lazım. Ayrıştırıcı dilden, kutuplaştırıcı dilden toplumun uzaklaşması lazım. Birbirini seven insanlar olduğumuzu birbirimize hatırlatmamız lazım. Ben bizim meydanlarımızda sevgi var diye bağırdıkça bana sevgi pıtırcığı dediler. Hayatta en çok sevdiğim şeylerden, yakıştırmalardan biri sevgi pıtırcığı olmaya devam ediyorum. Yeter ki insanlar birbirini sevsin, bütün sorunlar ortadan kalkar. Tabii şunu söylemem lazım, özellikle kindarlığı, öfkeyi, nefreti bu toplumun gündeminden def etmemiz lazım. Bu dili kim kullanıyorsa toplum ona cezasını verir. Toplum sevgiyi, iyiliği, dayanışmayı, kardeşliği vaat edenleri de sever. O bağlamda genel anlamda ve geniş anlamda böylesi bir dilin ve böylesi bir davranışın birbirine sevgiyle, saygıyla, hürmetle bakan anlayışın Türkiye'mize ne kadar iyi geldiğini ve geleceğini de hep birlikte yaşayalım istiyorum. Açıkçası turizmin sadece az önce bahsettiğimiz sektörel anlamla bir bütüne kavuşamayacağını bilen birisi olarak bu olaya da değindim. Çünkü turizm demek bana göre adalettir, özgürlüktür. Turizmde yükselmek demek demokrasidir, güvendir, huzurdur. Bunlar olmadan olur mu? Mümkün değil. Çevreye, insana, doğaya, sokaktaki canlıya, ormana, denize, ırmağına, havasına, suyuna özendir, saygıdır. Bütün bunlar olursa memleketin turizmi daha kalıcı bir biçimde güçlenir ve en güçlü seviyeye yükselir. Bu anlamda İstanbul'un lokomotifi olduğu, Türkiye'deki turizmin en yüksek seviyeye çıkmasını dilediğim bu fuarın yıllar boyu İstanbul'umuzda ev sahibi olmasını diliyorum. Elbette ki İstanbul'un büyüleyici atmosferini gelen bütün konuklarınıza yaşatmanızı ve tanıtmanızı da her birinizden özellikle diliyor ve istiyorum. İnşallah hepimiz için mutlu, özgür, huzurlu, güvenli bir ortamda değil 60 milyon, 100 milyon turisti misafir ettiğimiz günleri hep birlikte yaşayalım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Katılımınız için teşekkür ediyor. Fuarımızın hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın
İstanbul Turizm Fuarı. İkincisine tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kurdelemizi keserek hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Nice güzel anlaşmalar olsun, nice güzel birliktelikler.